Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi sizlerle daha önce almış olduğumuz bir J9 vardı. Videosunu paylaşmıştım. Karavan yapmak için. Ancak şimdi başlayabiliyoruz. Şimdi aracımızın döşemelerini sökeceğiz. Bu yan döşemeleri. Ondan sonra tavan döşemesi. Bu zemindeki yükselti var. O yükselti kalkacak. Öncelikle ben komple vida aksamlarını, çıtalarını sökeceğim. Sonrasında araç demirciye gidecek. Demircide çünkü üstüne bir teras yaptırmayı düşünüyorum. Teras yapılması için demirciye gidecek. Sonrasında aracımızın komple ses ve ısı yalıtımı yapılacak. Onları kendimiz yapacağız. Elektrik tesisatı döşenecek. Tabii ki öncelikle bir söküm işlemine başlayalım. Demirci de işini bitirsin. Sonrasında kademeli olarak sizlerle videoları paylaşmayı düşünüyorum. Bu şekilde bir başlangıç yapıyoruz. Daha önceki videolarımda aracı alış aşaması, sonrasında bakım aşaması, aracın TSE ve vize aşamalarını sizlerle paylaşmıştım. İç dizaynına geldi. İç dizaynını da inşallah birlikte yapacağız. Ben sizlerden fikir alacağım. Sizler faydalanacaksınız. Sizlerden de yerine göre ben fikir alacağım. Yaptığınız yorumlarla sizler de bana destek olmuş olacaksınız. Bu şekilde bir startı veriyorum. Mümkün olduğunca kendi el emeğimizle bir şeyler çıkarmaya çalışacağız burada. Ahşap ağırlıklı bir karavan iç dizaynı olacak. Yanlarda ve tavanda lambiri, ahşap lambiri döşenecek. Bu ithal hafif olanlarını tercih edeceğim. Aracın ön tarafında bir kapanma olacak. Buradan itibaren kapanacak. Burada sadece bir dikdörtgen şeklinde bir pencere, perde düşünüyorum. Aracımızda duş düşünüyorum. Duş ve tuvalet olacak. Mutfak, buzdolabı, işte arkada U şeklinde bir oturma düzeni, ortada masa, gerektiğinde yatak olacak şekilde. Gene hemen buradaki mutfağın önüne şey yapılabilir. İki kişilik hani soğuk havalarda araçta yemek yemek için, içeride yemek yemek için burada bir oturma düzeni yapabilirim.
Burada bir masa ve iki oturak düzeni yapabiliriz. Onun dışında çatıda dediğim gibi terasımız olacak. Arkadan çıkış olacak merdivenli. Önde tent bu yan tarafta bir tentemiz olacak. Güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. Güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Bu şekilde bir startı verelim. Ben sökmeye başlayayım. Sonrasında zaten belki bu anlattıklarımda da bir değişiklik olabilir. Birlikte devamını getirelim. Video sonuna kadar böyle devam etmeyecek tabii ki. Ben ilk baştaki şu birinci söküm aşamasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonrasında aynı zamanda sizlerle birlikte ben de bu tavanların parça parça mı bütün mü olduğunu birlikte görüp yaşayacağız. İşte böyle sökerken ne yapacağımıza da karar vermiş olacağız. Bu yanlar da komple çıkacak.
Şöyle. Şimdi şu yanları, şu çıtayı söktük ya. Bu yan çıtayı da komple sökmem gerekiyor. Bu tavan döşemesini almak için. Bu yanları da komple sökmem gerekiyor. Gerçi bunlarda ek var mı? Ek yok. Bütün. Sonrasında şu tavan fanının çevresini söküp burada bu parçayı alacağız. Şimdi benim demek istediğim şu aracın ön tarafı, şoför ve yolcu kısmının üstü. Burayı aracın orijinal tavanını bırakacağım. Oraya ahşap kaplamayı düşünmüyorum. Hemen şu çizgiden itibaren şöyle göstereyim. Şu kesmiş, şimdi sökmüş olduğum çizgiden itibaren bu şekilde bir ön tarafı kapatmayı düşünüyorum. Bu şekilde ben bir söküm işlemine devam ediyorum. Evet, tavanımızın şuradan itibaren söküm işlemini yaptık. Bu şekilde, şöyle şu şekilde kademeli olarak bunların sökeceğiz arkaya doğru. Aracın bu fanlarını orijinal bir şekilde bırakacağım. Şöyle lambiriyi döşerken bunları kapatmayacağım. Hem hava içeriye taze hava veriyor, hem de içerinin havasını dışarıya atabiliyor. Aynı zamanda burada aracın orijinal elektriğinde şey var. Besleme, elektrik besleme hattı var. Bunları da gene aydınlatmada kullanacağım. Aracın led aydınlatmasını bu besleme üzerinden kullanacağım. Öyle düşünüyorum. Gerçi bunu şeyden ayırmam gerekiyor. Aracın aküsünden ayırmam gerekiyor. Belki de kullanmam. Şu anda aklıma geldi o. Bu şekilde söküm işlemini yapalım. Dediğim gibi Söktükçe karşımıza çıkan bir kablo olsun, yaşamış olduğumuz bir zorluk olsun. Hepsi bize bu araçla tecrübe katacak. Sizler de bir gün J9'dan karavan yapmaya çalışırsanız benim yaşamış olduğum zorluklar olsun, güzellikler olsun, hepsi sizinle paylaşılsın istiyorum. Yapabilir misiniz? Yapamaz mısınız? Yaşamış olduğum zorluklarda bunun kararını kendiniz verin istiyorum. Bu şekilde devam ediyorum sökmeye. Sökecek olduğumuz son parçayı da indiriyoruz şimdi. Evet. Son parçanın da sökümünü yaptık. Şimdi sökmüş olduğumuz alanlar komple lambiri artık. Lambiri olacak. Yanlar da lambiri olacak. Dediğim gibi şu aracın şoför tarafını hala düşünüyorum. Lambiri devam edeyim mi? Yoksa aracın ön tarafını bu şekilde orijinal bırakayım mı? Bakalım, karar vereceğiz. Daha söküm işi bayağı var. Şu yanları sökeceğiz. Şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde galiba sonlandırırım. Çünkü hava birazdan kararacak. Veya da şu yanları sökerim. Söküme devam. Şimdi şu yanlardaki plastikleri de söktüm. Altlar gayet düzgün çıktı. Herhangi bir çürüğümüz, çarığımız yok. Sadece şurada şurayı sökmedim. Baş kısmı. Neden? Çünkü bu şoförün arkasını kapatacağım için, şu alanı şöyle kapatacağım için bu en sondaki plastik şeye denk geliyor. Sonuna denk geliyor.
Şu son kısımda şuradan yukarıya keseceğim. Lambirinin bittikten sonra şoför tarafı gene şu yan plastiklerle aynı olması için bunu bırakıyorum. Artık şimdi hava kararıyor. Burayı kestikten sonra da bu kalan parçayı da sökeceğim. Sonrasında gene burada da aynı işlemi uygulayacağım. Şu bitimden itibaren bir kesim yapacağım. Buradan itibaren de sökeceğim. Sonrasında aracımız şeye hazır olmuş olacak. Ne onun adı? Demirciye gitmeye hazır olmuş olacak. Demirci gerekli işlemi yaptıktan sonra da lambiri kaplama. Öncesinde bir elektrik tesisatı, lambiri kaplamaya hazır olmuş olacak. Evet, J9'dan karavan yapım aşamalarında bu part 1 olsun. Birinci bölüm olsun. Bu şekilde part 1, part 2, part 3 artık kademeli bir şekilde kaç video çıkarsa sizlerle tamamını paylaşmış olacağım. Siz de bu serüvende bana eşlik etmek isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Videomu beğendiyseniz like atın diyorum. Kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Karavanımızı birlikte inşa edelim. Siz de bir gün karavan yapmak isterseniz yapabilir miyim düşüncesini kendiniz karar vermiş olursunuz. Hoşça kalın, Allah'a ısmarladık.